Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a, El Pesico'nun evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Keltoş.
Selamünaleyküm.
Nasılsın Keltoş?
otuzda otuz oruç yaptıktan sonra harikayım.
Gençler puan durumunu görüyorsunuz. Ee, güncel hali zaten herhalde siz sekizlik halini görüyorsunuz ama puan farkı on herhalde. Arkadaşlar dün olması lazım. Emrecan'ın kanalında çok güzel bir kapışma geldi. Onu da izleyin. Tarih yazdık. Ee, mutlaka izleyin diyorum ve kaç like bekliyoruz Emrecan'imo?
Tarihi, tarih, tarihi Muslera yazdı abi. Ee, bu video otuz beş bin like bekliyoruz.
<coughs> Gençler otuz beş bin like'ı yardırın. <laughs> Ve yorumlara da şiirlerinizi bol bol bekliyorum.
Güzel.
Bugünkü şiirimiz gençler Cem Tüfekçi'den geliyor. Hazır mısın Emrecan? Fırtınaya sekiz atıyoruz. Emcan'a kamerayı kapattırıyoruz. Normal yenmeyi bıraktık, challenge deniyoruz. Unutma Emcan, biz zirvede tek yaşıyoruz. <laughs> Ellerine sağlık Cem kardeşim, muhteşem bir şiirdi. Yine şiirlerinizi bol bol bekliyorum gençler yorumlara. Ve boom dedik, puan durumundan oyun ekranımıza geçtik. Biz de arkadaşlar Oliver Kahn oynuyor çünkü dondurmamız silindi, Araujo'muz silindi ve Arnold'umuz silindi. Resmen defansımızı full kaybettik ama biz yedeklerle bile yendik bu takımı. Haydi maçı. Ve gençler şampiyonların mekanı Şaplak yuvasındayız. Haydi bakalım, Ümidi Ali stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Burada yapmadığımız şov kalmadı. Ve bugün de belki bakarsınız dokuz on tane atarız. Messi.
Haydi.
Messi bıraktı. Embo. Embo'nun pası şimdi Cristiano de Johnson, Ronaldo hocam. Üstüme çıktı Van Dijk ayısı.
Oo, sonunda var ya ilk defa vermedi böyle bir şey faul. Kaka gelsene oğlum.
Ver şu topu bebe ya.
Gerrard. Gel al abi. Fofana.
Evet gençler tak takıma defanstan çıkın dedim. Ve offside'ingen, Lortingen, Jortingen.
Levent. Levent ne yapıyorsun Levent?
Kardeşim parçalanmaya hazır mısın? Bugün dondurmanın intikamını izliyorsun.
Hadi bakalım. Dondurma intikamı.
Gençler şimdi topu indirdik. Ankara.
Dondurma nerede abi? Kalecin kim?
Oliver. İyi bilirsin, sana frikik golü patlattı geçen.
Aa, çok severiz.
Zinchenko aldı gidiyor Zinchenko. Zinchenko. Zinchenko verdi pasını şimdi Suppa Neymar. Durma Neymar, yürü Neymar, önün açıldı Neymar. Ver pasını oğlum. Embo. Embo biraz bekledi, bıraktı şimdi Cristiano Johnson, Ronaldo, Ronaldo. Ve golasso. Şu bir. Ümidi Baba Messi. Gençler her on dakikada bir gol atsak doksan dakikada dokuz gol deneyeceğim sizler için. Hem Neymar gitti. Verdi pasını. Ronaldo kaçtı. Van Dijk'ı pazara gönderdi ve golasso. Haydi beyler haydi, bugün dokuz istiyoruz.
Veya sekiz sıfır yeni rekor.
Ka!
Kaka ver şu topu bebe ya.
Kaka!
Oo, işte bu.
Lan yeter artık ya. Yeter artık ya.
İşte bu. İşte bu. Tosun'un bacağı direğe vurdu. Haydi Oliver. Ronaldo. İndir oğlum. Neymar.
Ya ver şu topu Neymar.
Bir daha Neymar. Neymar aldı. Bıraktı. Ronaldo beni gör kardeşim dedi. Ama Ronaldo'yu görmedin Mbappe ya.
Araba.
Selamun aleyküm. Levent. Halı sahacı Levent. Şimdi topu aldık Ankara Messi. Ankara Messi bıraktı gençler. Alaba'nın sarı kartı vardı.
Bak bir daha dünyanın en iyi forvetine sakın halı sahacı deme abi.
Keşke düşürdü. Şimdi bıraktık Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi de verdi pasını.
Fofana. Neymiş de bu Fofana abi?
Orada Fofana hızlıca yetişemese var ya, kaleciyle baş başayım. Pasımızı verdik. Çok saçma bir pas oldu ama Ndidi aslan parçası. Neymar bıraktı şimdi. Embo. Oha Fofana.
Al helal lan Fofana. Ya gerçek fırtına güçlü işte. Kim siliniyor bir görün.
Şimdi pasımızı verdik. Ankara Messi öldü Messi. Hop dedik. Zıplattık orada. Alaba sen yürü git ya. Şimdi pasımızı veriyoruz. Ankara Messi aldı topu önüne Messi.
Aldım.
Ama no!
Topa.
Ver lan şu topu.
Alabiliyorsan al.
Oliver işte bu be. Ronaldo'dan çok kötü bir şut geldi. Çok iyi gelmişlerdi. Xabi Alonso bıraktı şimdi Neymar, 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 Neymar. Orta sahada kötü şeyler oluyor. Şimdi pasımızı verdik.
Ben.
Birden top Embo'nun önüne düştü. Embo hava yolları gidiyor. Neymar, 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 Neymar ve gol! Ümidi Babomen. Sü. Neymar ikinci gol de benden diyor tam doksana. Şu iki. Allah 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 Allah. Xabi Alonso verdi pasını. Embo. Embocuğum. Fofana'nın tarafından gelmeyeceğim.
Niye korkuyor mu?
Kes low. Get low.
Get get love is get love.
Aldım onu.
Oo.
Hiçbir şey yok hocam, bebe ağlamazsın. Ankara Messi. Ankara Messi bıraktı şimdi Ronaldo, Ronaldo hocam.
Hiçbir şey yok hocam, bebe ağlamasın.
Vur oğlum kafayı, çok iyi aldık şimdi. Neymar verdi pasını. Ronaldo, Ronaldo o da bıraktı gençler. Xabi Alonso en arkayı gördüm. Neymar, Neymar, Neymar. Çek topu Neymar. Vur Neymar ve gol! Kapışma liginin en iyi, en güçlü, en efsane futbolcusu Neymar atıyor.
Bakın şuradan. Üf.
beş metreden, beş metreden atıyor, en iyisi oluyor. Anlamıyorum ki ben bu
Oğlum sıfır açıdan atıyor, sıfır. Senin kakan abandığı halde atamıyor.
Aç.
En basit gol tarzı. Abanmak topa.
Tamam abi. Tamam abi.
Şimdi üç oldu gençler. Bir tane daha lazım ilk yarı bitmeden. Şimdi pasımızı verdik. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Embo. Embo aradan oynadı. Vur Neymar ve kapışma liginin en iyi futbolcusu hat-trick atıyor. Bu da dört. Evet gençler dört sıfır oldu. Hadi bitirme hocam.
Ya yedikçe yiyorum ya, şu özelliğinden nefret ediyorum ya.
Ronaldo bırakıyor. Neymar bir daha bıraktım. Hocam evet faul. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Topun başında Pavard. Kimle vuracağım biliyor musun?
Biliyorum.
Xabi Alonso doksan dokuz diyor. Haydi Alonso.
Ortası doksan dokuz abi, orta açıyor.
Gençler şimdi pasımızı verdik. Messi. Embo. Ver o topu. Senden çıkar. Ya hoca adam mısın sen be?
Ronaldo indir artık ya. Benim azıcık bir tane atmam
Beckenbauer vurdu gençler. Xabi Alonso oynadı, geçmedi. Andy de oynar. Messi. Ankara Messi çıktı yola geliyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Alabaya bak, Alaba'ya bak lan.
Johan Cruyff'un girmesi lazım ya. Ne oluyor? Orada bir şeyler oldu. Takip edemedik.
Levent.
Ve Levent bebesi.
Levent. Levent atıyor.
dört bir oluyor gençler.
Levent.
Şaka gibi bir gol yiyoruz.
Levent. Seversin Levent'i.
Yok böyle bir şey ya.
Bak işte rekor hayalini Levent kırar, görüyorsun.
Şşş. O zaman biz de dokuz atarız.
Hadi on atın. Ben bir tane daha atarsam on mu atacaksınız? Helal lan Levo.
Hadi beyler. Zav. Niye kimse hareket etmiyor orada ya?
Ya Levent senin var ya.
Bizim o. Şimdi aldık. Pasımızı verdik.
Sen garip bir
Johan Cruyff yeni girdi. Johan Cruyff de oynadı. Lan ben de o.
Ya pas veremiyoruz.
Yürü Embo. Sen de oyna oğlum şimdi. Ronaldo. Tekrar Embo'ya. Tekrar Ronaldo'ya. Boom. Buna ümidi derler oğlum. Biraz izle de öğren.
Buna iki bin yirmi, buna, buna iki bin yirmi Emjan derler.
<laughs> iki bin yirmideki aynı oyun. Niye üç yıldır şampiyon olamıyorsun? Gençler şimdi gönderdik. Evet gençler, oyuncu değişiklikleri yaptık. Oyuna Haaland girdi. Şimdi orta geliyor. Kaka'ya vurdurmayın.
Korner.
Ondan hocam. Yav.
Hayır be. Güzel aç Arnold şu ortaya artık.
Evet gençler orta geliyor. Beckenbauer.
Inzaghi. İşte bu.
Beleşlerin takımı.
Ağlama.
Beleşlerin gücü. Fırtına gücü.
Ağlama. Hadi şimdi on mu atacağım bana sen?
E o dokuz yeterli oğlum.
Ha? dokuz yeter mi?
Evet sekiz rekordu. dokuz atacağım yine rekor.
Tamam hadi o zaman.
dokuz gücüne terfi edeceksin.
Hadi o zaman bana dokuz atsana bu maç.
Gençler şimdi bıraktı.
Bana bu maç dokuz atacağına söz ver abi.
Kaleye dön.
Zinchenko senin o. Aa! Ne yaptığın işe başlayacağım ama ya.
Oo. Oo.
Zinchenko mal mısın nesin ya?
Abi çocuğun psikolojisi bozuldu zaten, abartma ya.
Nereden sildim şu Alphonso Davies'i ya? Şimdi bastırıyoruz gençler. Alın onu. <laughs>
Ben yaptım.
Şaka mıdır nedir bu ya? Bıraksana oynayalım hocam ya. Evet Pavard. Oha adam öldü Fuat abi.
Kalk ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk.
Haydi bakalım gençler. Korner kullanacaklar. Bir beleş korner golü daha mı geliyor? Hadi Oliver hadi dik.
Aa!
Dik oğlum. Şimdi Ronaldo. Sakince topu indirdi. Verdi pasını. Haaland'a gelmiyor, offside'mış. Yok ya gitti momentum.
Yoksa dokuz atacaktın değil mi abi? Ha?
Ya dokuz yemediği için sevinen bir çocukla lig oynuyorum ya.
Ya ağlama ağlama. Ben sadece senin rekorlarını tutamadın diye.
Şimdi pasımızı verdik. Bruno. Bruno bıraktı. Neymar.
Rekorlarını yapamadım.
Neymar da oynadı. Şimdi Haaland kaleciyle baş başa. Haaland topu önüne aldı. Haaland. Şu da altı. altı yemeden duramıyorsun bizim statta. Niye böylesin?
Stat iğrenç çünkü.
Yani gol manyağı oluyorsun bu statta ya.
Kumda oynuyoruz.
Neymar! Neymar!
Gel Neymar gel. Gel.
Allah'tan son anda formasını çekti de bir dengem bozuldu.
İşte Angelo durdu kaka.
Hadi beyler hemen bir kontratak daha istiyorum. Oliver Tokat'la. Pas geldi şimdi. David Alaba bıraktı. Topa dokunan yok. Kaka, Campbell araya girdik ve şimdi bir kontratağa çıkıyoruz. Verdik pasımızı. Hocam onun sarısı vardı. Züppe'nin. Abi paramparça ettik orayı.
Ben...
İşte bu Şaplak City'dir oğlum. Herkes adam olsun. Şaplak City. Bir pas daha. Hocam oynatsana hocam. Hocam oynatsana. Pavard. Bu gerizekalı niye topun başına dikiliyor? Mal Arnold sandım bir an. Ya hocam orada oynatsan kaleciyle baş başaydık be. Şimdi pasımızı verdik Bruno. Bruno'dan Johan Cruyff. Haaland topu istedi. Bütün takım öne ya. Bizim o. Şimdi pasımızı verdik Ndidi. Ndidi bırakıyor gençler Johan Cruyff. O da bıraktı çizgiye. Ama gerizekalı gibi bir pas. Yok gençler sekiz gücü dua etsin ki momentum yoktu.
Muslera. sekiz City.
Momentumsuz altı attık. Momentumla dokuz atardık. Campbell verdi pasını.
iki de yedin yani.
Neymar. Neymar da bıraktı. Haaland dokundu. Ama olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Gel Neymar, gel abim.
Ölmüş Neymar'la. Neymar aldık. İllaha yedi diyorlar. İllaha yedi ad Ümit abim diyorlar. Kırar mıyız sekiz gücünü?
Hadi, hadi atsanıza benim için yedi abi. Ümit abi bana bu maç yedi gol atmazsan darılırım. Bak.
Çıkmadı mı o ya? Oy!
Yeter artık. Ee?
<laughs> Ne oldu?
El var. Eliyle kontrol etti la. Abi eline...
Ve gençler maç bitiyor. Kapışma Ligi'nin en iyi futbolcusu Neymar kırk beş dakikada hat-trick attı. Yoksa öyle özel bir an yoktu, alt atmaya alışığız yani. Dediğim gibi momentum çok kaydı. Momentum çok kaymasa bir dokuzu zorlayacaktım ama şanslıydı bugün sekiz gücü. Ama da evimizde çok maçımız var. Evimizde bu rekoru devam deneyeceğiz. Kardeşim mutlusun bakıyorum dokuz yemediğin. <laughs> Artık üç puan falan hiç hayalin yok. Hayalin dokuz yememek.
Abi tutar mısın? Hadi bingo'ya geçelim.
Haydi bingoya.
Evet Ümit abi.
Kardeşim kimi koruyorsun?
Kaka'yı.
Ben ne diyorum biliyor musun?
Ne?
Ee, orta sahalardan birini söyleyeceğim. Sende nasıl dizili takım?
Yani orta sahada şu an ofansif orta saha, defansif orta saha, gö gö.
Ne diyorum ben biliyor musun?
Ha.
G Ö S A. Kim vardı?
Gerrard. Gerrard.
Gençler Gerrard siliniyor. Ve süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Bilinmiyor. Sürg-, sürgüne gidiyor.
Sürgüne gidiyor Gerrard. Bir kırk bin like yardırın gençler. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Şiirlerinizi bol bol bekliyoruz. Buraya koymuş olduğunuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.